Benzincilik çok güzel ya ama Osman'sız çekilmiyor. Osman neredesin? Osman neredesin? Osman! Buradayım. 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 Aha, aha. Dükkan zaten kendi kendine hareket ediyor. Sen de yok oradan çıktı, buradan ters döndüm gibi hareketlerde bulunuyorsun. Gel şu dükkanın çivilerini çakalım gene. Çaktın mı? Çaktın mı? Çaktın mı? Aa! Of, sonunda çakabildik Osman. Sabit duruyor değil mi dükkan? Duruyor duruyor. Bir şöyle bir bakayım, çok güzel ol. Çok güzel. Çok. Osman, ters çakmışız dükkanı.